Yeni bir videodan selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün P U B G'de altı nasıl oluyor tepkide? Eşli ası o. Dur lan. Ay kolsuz. Dur dur. Lan oğlum kolsuz oldum arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Dur dur dur. Oğlum adam geliyor, ne yapacağım? Şunu bir alayım bari gelmeden. Hadi hadi. Oğlum dürbün falan kapasak ya. Hadi hadi. Kaçtı lan adam galiba. Daha demin kolsuzluğumdan dolayı özür dilerim arkadaşlar, pardon. Oy ilk ona dedim tamam. Al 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 al. Ol oy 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 oy.
I got supplies.
Oo, al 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 al. Bunlar nedir böyle ya? Lan şu silahı atmak istiyor. Hay anam, anne! Babam arıyor. Şunu bir ara lan. Maçtayım anne, öleceğim anne. Ölüyorum anne. Ya! Pardon arkadaşlar, şunu şöyle yapamam. Bağırdım ya. Babam arıyor ya sürekli. İnşallah win alacağız. Vallahi inadına yapıyor anne. Bilmediğimden mi onu? Dur, dur, dur. Şurada şu çatıya çıkıp adamlar M yirmi dörtte indirmem lazım yoksa şansım. Anam çıkamadım ya.
Nerede o adamlar ya? Şu maçı bir tamamlasam lan. Koş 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 koş. Şunu biraz daha hızlı kaysayım. Adam var. Tamam. Yaptım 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 yaptım. Vurdu. Neyse. As ustası olduk mu? Olduk. Değil mi? Beşinci olduk. Ve sekiz puan geldi. Vay be. Hepsine geldi. Evet, tek. Of, tam şeyde denmiş. Uzman keskin nişancı falan var. Uzman da adam bu var. Vay be. Uzman arşivi deyince böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoş kalın. Gülmeyi asla. Bay bay.